Selam arkadaşlar. Ee, B S Boxing diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben karakterlerimi otuz beş rütbe yaptım. Bazıları değil. O bugün e, onları otuz beş rütbe yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar başlayalım. İlk rekorla girdim. Hem yani bu oyunda kupa kasılıyor. Hızlı kupa kasılıyor ve arkadaşlar dünyada ilk üç bin kutu rekorunu kıran benim. Yani öyle biliyorum. Bakacağım YouTube'da. Yani ilk üç bin B S Boxing'in ilk üç bin kutuyu yapan yara. Yani rekoru inşallah ben kırmışımdır. otuz yapmak istiyorum hepsini ya. Allah, eksi yedik. Eksi yediğinde direkt arkadaşlar map'i değiştirin. Oyunun ismi şöyle arkadaşlar göstereyim. seksen üç kupa geldi ve otuz rütbe. Devam edelim arkadaşlar. Hemen hangisindeyiz? Uy, en sevdiğim karakterlerden biri Drill. Drill'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. yüz yetmiş altı. Arkadaşlar ve son kırk kupadan sonra otuz beş bin kupa oluyoruz. Bunu neyle yapacağım? Böyle kaç kupa geliyor? sekiz geldi. Ama Allah, böyle olunca oyundan çıkıp gireceğim. Çünkü reklam çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar hemen. Kaldığımız karakter bu. Bunu hemen T V yapıyorum ve açıyorum. Arkadaşlar ee, şey, şunu söyleyeyim. Uzun bir aradan sonra ben bir milyon kutu rekorunu kırarım diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar ben iyi kasıyorum bu oyunda yani. Oyuna başlar başlamaz ben zaten direkt on bin kupa falan oldum. Yani bir gün arkadaşlar su alacağım ana hesabımda. Ana hesabımda, ana hesabımda değil, yan hesabımda, bilgisayarda yani. Yani arkadaşlar ondan hmm, ne oldu? iki dakika olmuş. Yani videoyu on dakika falan yapabilirim çünkü. Ve otuz beş bin olduk. Çuu. Abi çok eksi veriyorsun ama. Abi bakın Takedo var. Takedo.
Bak beni kuşatma iyidir. Abi bu ne? Penny'yi değiştireceğim. Çünkü otuz beşten düşmek istemiyorum. Kar. Abi bakın kaç kupa gelecek sizi göstermiyorum. Oy az geldi. Ama diğerlerine yani ilk sıfırda olanlar da şey veriyor, böyle iki yüz falan veriyor arkadaşlar. Da neden eksi alıyorum ben onu anlamadım. Tamam arkadaşlar. E, bu oyun modumuz bu kadar yeter. Şuraya koy. Tamam arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim ben geri. Ee, Box Simulator dört diye bir oyun var ama bunu girmeyeceğim. Reklam çıkıyor. Sonra YouTube e, yani telif veriyor. Ona telif yemek istemediğim için e, hangi oyunu oynasak hmm, düşünüyorum şu an. E, Clash Royale ben bunu size anlatayım şimdi. Kıt kız yeter gelirsin. Evet, Clash Royale Supercell'in yaptığı bir oyun. Yani Brawl Stars'ın yapımcısının yaptığı bir oyun. Ben böyleyim. altı yüz doksan sekiz kupayım. Bu kadar altınım var. Bu kadar elmasım var. Burada kartlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende çok bayağı eksik var. Ee, dükkan her oyunda olduğu gibi bizde de bir dükkan var. Sizin için şuradan şu e, şövalyeyi alayım. Sizin için abi. Aldım. Bir de arkadaşlar klan var. Klanım benim. Abi oyunu edip gelmeyi unutmayın. İsmi şu. Siz görmüyorsunuz ama yazarım. Exo K on. Yani hmm, bir de burada etkinlik ama ben beşinci kral olmadım. Göstereyim yarın bir parti modu atayım. Ejderha avı moduna giriyorum. Ha, bu ben sonra kapatırım videoyu. Ne ara başladınız? Şunu at. Dev at. Şunu at. Uy, tıpça. Ah, onların ejderhası çıktı be. Şöyle atayım.
Ay onların ejderhası çıktı. Çok kötü ya. Böyle ejderhayı öldüreceğiniz ya çok kötü oluyor ama bize koçbaşı var. Görmediniz ama Allah. <laughs> Biz öldük, bu tür bir şey oldu yani. Nedense kaybediyoruz. Şu ejderha nefesini bizim almamız gerekiyordu be. Tamam geldi. Kur. Ama yenildik. Bir maç daha atarız ama kupa, yani kupa gitmedi. Adam iyi oynadı. Bir maç daha girelim sana kapatırım. Bize ihtiyacımız. Dur şöyle. Ay size yanlış yere göre gösteriyormuşum. Şöyle tutayım. İnşallah iyi görüyorsunuz da. Ee, şunu alacağım. Ve bunu yükseltiyorum. yedi seviye iskelet ordusu. Takıyorum abi bunu. Ee, şu anlık deve doğru takıyorum. Ve parti modu ejderha avına gidiyorum. Bu maçta kapatırım çünkü elim fena ağrıdı tutmaktan. Hadi hadi. Şunu at. Peşine bunu at. Ve ilk bize şöyle atıyorum. Bizimden, bizden çıktı ve ejderha nefesi bizden çıktı. Şu ejderhalı. Allah. Allah dur çok dondu. Elim ağrıdı. Abi elim çok ağrıyor. Elim kayıyor şu an. Arkadaşlar az bir dakika. Şu an kamera sizi görmüyormuş. Tamam. Tamam. Şu an diğeri gelince. Aha geliyor. Bir, iki, üç. Buraya saldırıyorum. Ve diğeri de biz. Aa, oha şey çıktı yeşil olandan. Neyse ki. Barbarları atıyorum. Dur çok kayıyor. Dayanmak istiyorum. Dayanmak istiyorum. Dayanamayacağım abi. Adımda golem var. Ama biz yendik. Tamam arkadaşlar, bugün videom bu kadar olsun. Tam iki oyun oynadık. Bu serinin devam gelsin, devamının gelmesini istiyorsanız tek işten beş beş like istiyorum. beş like. Bugünlük videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ailesi. Dondur dondur.